Şimdi sırada iki bin yirmi beş yılının en beğenilen gazetesi ödülü var. Ödülü vermek üzere Yıldız Teknik Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı Sayın Doçent Doktor Öğretim Üyesi Bilal Erol'u sahneye alıyorum. Alkışlarla efendim.
iki bin yirmi beş yılının en beğenilen gazetesi Hürriyet.
Hürriyet oluyor. En beğenilen gazete. Ver konsey müziğini.
Herkese iyi akşamlar. Bu ödülü Hürriyet ailesi adına alıyorum. Ee, siz Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından böyle bir ödüle layık görülmek bizim için büyük bir gurur. Tekrardan çok teşekkürler.